Yahudilik inancı, dünyada bilinen en eski tek tanrılı dinlerden biridir. Fakat gerek az sayıda insanın inanması, gerek kendi içlerinde birçok noktanın kapalı kalmasından dolayı pek fazla tanınmamıştır. Son verilere göre dünyada toplam 13,5 milyon Yahudi bulunuyor. Fakat buna rağmen dünyadaki en etkili topluluk oldukları herkes tarafından kabul ediliyor. Ve ekonomik güçleri sayesinde ülkeler üzerindeki baskıları, otoriteleri gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Şimdi birlikte bu eski inancın pek fazla bilinmeyen ve bizler için şaşırtıcı olan taraflarını inceleyeceğiz. Yine de belirtmeliyim ki onlar hakkında sadece bilmemize izin verdikleri kadarını biliyoruz. İyi seyirler. Yahudiler de sünnet inancına sahiptirler ve erkek çocuklar doğduklarının 8. günü sünnet edilirler. En önemli günlerinden biri ise Şabat'tır. Yani cumartesi. Bu günlerde Yahudiler arabaya binmez, ne olursa olsun paraya asla dokunmaz, dinlenir ve ibadet ederler. Yahudi inancında cenazeye sonsuz bir saygı vardır. Eğer bir cenazenin geçtiğini görürlerse ceketlerinin düğmelerini kopararak yere atarlar. Bu yüzlerce yıldır devam eden bir gelenektir. Eğer uçak yolculuğu yapıyorsanız ve bir Yahudi ile yan yana oturduysanız muhtemelen yol boyunca dua ettiğine şahit olacaksınız. Çünkü onlarda mezarlıkların üzerinden geçmek yasaktır. Uçağa binildiğinde de mezarlıkların üzerinden geçtiklerini düşünürler. Geçtiğimiz yıllarda İsrail'de bir yolcunun seyahatini poşetin içinde yapması günün konusu olmuş ve tüm dünyada ilgi görmüştü. Bunu yapmasının nedeni ise mezarlıkların üzerinden geçerken kendini koruduğuna inanmasıydı. Bu görüntü Yahudi cemaatleri tarafından da tepki çekti ve birçok mizah programına konu oldu. Aynı zamanda Yahudiler kendilerinin Yakup peygamberin 12 oğlunun soyundan geldiğine inanırlar. Aynı bilgi Kur'an'da da verilmiştir. Ali İmran suresinde Yakup peygamberin 12 oğlundan gelenlere İsrailoğlu denmektedir. Bu soyun kadınlarla taşındığına inanılır. Bu nedenle Yahudi olmayan bir kadınla evlenmek ya da annesi Yahudi olmayan biriyle evlenmek kesinlikle yasaktır. Bu tarz evliliklere İsrail yasalarına göre izin verilmez. Bunu yapanlar da Yahudi cemaatinden çıkarılır. Mutfak gelenekleri de sıra dışıdır. Midye ve karides yemek yasaklanmıştır. Çift tırnaklı ve geviş getiren her hayvanı yiyebilirler. Bu nedenle Yahudiler tavşan, domuz gibi hayvanları asla yemezler. Aynı zamanda sofrada et varsa bir hayvana ait başka bir ürün yenmez. Örneğin et olan sofrada süt, peynir ya da sütle yapılmış yiyecekleri yememeye dikkat ederler.
Yenilebilecek olan hayvanların kesimini özel eğitimli kişiler yapar. Buna kaşer denir. Kaşer ustaları dünyanın en keskin bıçaklarını kullanır ve tek darbede bir hayvanı öldürmek için eğitilmişlerdir. Bu teknik 2 saniyede şuur kaybına neden olduğu için en az acısız yöntem olarak bilinir. Yahudilikte kutsal topraklara, yani Kudüs ve çevresine domuz ayağı basmaması gerektiği inancı vardır. Fakat ilginçtir ki Kudüs'te domuz çiftlikleri bulunuyor. Ama bu domuzların ayağı yere değmeden yetiştirilip Avrupa'ya ihraç ediliyorlar. Cinsel hayat konusunda Tevrat net ifadelere sahip. Aile içi cinsel ilişki, eşcinsellik, uzak dahi olsa akraba evliliği, hayvanlarla cinsel ilişki ve ruhani varlıklar, yani öte alemden gelen varlıklarla ilişkiye girmek katı kurallarla yasaklanmış, hatta eşcinselliği önlemek için iki erkeğin aynı battaniye altında uyuması bile kötü bir davranış olarak kabul edilmiştir. Cinsel ilişkiden sonra banyo yapılır. Bu bir nevi abdest niteliğindedir. Mastürbasyon ise bütün günahların en büyüklerinden biridir. Çünkü boşa akıtılan spermlerin cinayet anlamına geldiği görüşü Yahudi inancında kesin hükümdür. Regli dönemindeki kadınlar da kirli olarak kabul edildikleri için Tevrat'a ve kutsal kitaplara dokunamazlar. Hatta ailesiyle birlikte aynı sofrada oturması, bir topluluk içinde diğer insanlarla bir arada durması da yasaktır. Yeni taşındıkları evi kendi dinlerine göre okunmuş bir suyla yıkarlar. Buna kaşerlemek denir. Evin daha önceki sahipleri tarafından işlenen günahların etkilerinin kalkması için yapılır. Düğünler de çok geleneksel bir şekilde yapılıyor. Damat ve gelin sandalyeye oturtulur ve sandalye havaya kaldırılır. Bu, taht üzerinde taşınmak, kral ve kraliçelik anlamına geliyor. Artık kendi evinizin, çocuklarınızın ve torunlarınızın kralı, kraliçeleri sizsiniz anlamında. Aynı zamanda Yahudi olmayanlardan alınan borç ödenmek zorunda değildir. Fakat bir Yahudiden borç alınmışsa ve o kişi borcunu ödemekte zorlanıyorsa affedilmesi gerekir. Çünkü her Yahudi birbirini desteklemek zorundadır. İlginç inanışlardan biri de Yahudiler tarafından herkesten gizli tutulan ve Tanrı ile insan, doğa arasındaki ilişkiyi mistik bir şekilde açıklamaya yarayan doğaüstü sırların anlatıldığı Kabala isimli sistemleridir. Kabala özel eğitim isteyen bir uygulamadır. Anlatılanlara göre eğer bir Kabala ustası olabilmişseniz, dünyada artık fizik kanunlarının üstüne çıkabilecek bilgiye sahipsiniz demektir.
Geleneksel şapkaları kipadır. Erkeklerin başları açık olarak dua etmeleri uygun görülmediği için kipa adındaki ve İslam'da takkeye benzer olan bu başlığı kullanırlar. Ve erkekler peyot olarak bilinen bir favori bırakırlar. Bu, sakal ve saçın aynı hizada birleşiminden oluşuyor. Tevrat'ta başınızın yan tarafındaki saçları kesmeyecek ve sakalınızın kenarına dokunmayacaksınız dendiği için böyle bir şekil bırakıyorlar. Bununla birlikte ibadethanelerinde evli kadınların da başlarını kapatması kesin şartlardandır. Yahudiler geleneklerinin dışında ilginç sembollere de sahipler. Örneğin şaha kalkmış aslan Yahudi toplumunun devletinin sembolüdür. Tevrat'ta İsrail devleti şaha kalkmış aslan gibi tanımlandığı için bu sembol kullanılıyor. Kendi kuyruğunu ısıran yılan da insanın yaptığı her şeyin insana döneceği ve Tanrı'nın huzuruna elbet çıkacağı anlamındadır. Yahudiler bu sembol üzerine konuşmayı pek sevmezler. Ama genel olarak insanın yaptığı her şey insana döner tanımındadır. Üçgen ve tek göz ise en ünlü sembolleridir. Tanrı'nın her an insanı izlediğini anlatırken burası Yahudilerin yeri anlamına gelerek diğer Yahudilerle sembolik bir işaretleşme olarak da kullanılıyor. İlginçtir ki bugün dolar üzerinde üçgen ve tek göz sembolü var. En gizli ve en önemli işaretlerinden biri budur. Çift başlı kartal hemen hemen her toplumda kullanılmıştır. Selçuklular, Osmanlılar, Amerikan ordusu, Çin, Hindistan, aklınıza gelecek her yerde çift başlı kartal ile karşılaşabilirsiniz. İki anlamı var. Bu toplumlar çift başlı kartalı doğunun, batının, yerlerin ve göklerin hakimiyeti anlamında kullanıyor. Fakat Yahudiler için o çok daha özel. Kıyametten önce Mehdi ve Mesih'in kuracağı ordudur. Kartalın bir başı Mehdi'yi, diğer başı ise Mesih'i temsil ediyor. İsrail Meclisi'ndeki çift başlı kartal ilginç bir şekilde her 7 yılda bir daha büyüğüyle değiştiriliyor. Bu uzmanlar tarafından Mehdi'nin ve Mesih'in gelmesine az kaldığı, kıyamet daha da yaklaşıyor anlamına geldiği söyleniyor. 13,5 milyon sayıya sahip olmalarına rağmen dünya üzerinde en büyük söz hakkına sahip olan bu topluluk hakkında sadece dışa vurduklarını ve bilmemize izin verdiklerini biliyoruz. Ekonomik güçleri onları yeryüzünün en etkili toplumlarından biri yapıyor. Bunun sırrını başka videolarımızda işlemeye devam edeceğiz. Abone olarak takipte kalabilirsiniz.